Merhabalar, ben Abdullah. Dora T V'ye hoş geldiniz. Dora T V teknolojik ürünlerle alakalı içerikler oluşturmaya devam ediyor. Günümüzde internet artık olmazsa olmaz konumuna geldi. Dolayısıyla birçok noktada internete ihtiyaç duyuyoruz. Bazen evimizde modeme uzak olan noktalarda da Wi-Fi'ye bağlanma konusunda sıkıntı çekebiliyoruz. Bu noktada Mi Wi-Fi Range Extender Pro bize çok yardımcı olacaktır. Ee, gayet küçük, fişe taktıktan sonra telefonla hızlı bir kurulum yapıp e, kullanabileceğiniz bir ürün. E, evinizdeki var olan Wi-Fi'yi uzatmaya yarıyor. Hemen açalım kutusunu, içerisinden neler çıkıyor bakalım. Evet, hemen zaten Range Extender Pro çıktı. Gayet küçük, dediğim gibi fişe takıp kullanabilirsiniz. Kutu içerisinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzu şeklinde, e, kağıtlar çıkıyor. Hemen şimdi kuralım ve neler yapabiliyoruz hep beraber bakalım. Kuruluma başlamadan önce Mi Home uygulamasını telefonunuza indirmeniz gerekiyor. iPhone kullanıyorsanız App Store'dan, Android kullanıcısıysanız Play Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Play Store'a giriyorum. Arama çubuğuna Mi Home yazıyorum. Ben de yüklü olduğu için aç diyor. Siz burada yükle butonundan uygulamayı yükleyebilirsiniz. Uygulamamızı açıyoruz. Kullanım şartlarını kabul ettik. Bölge olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Konum iznini verdik. Bu ekranda bizden bir oturum açmamızı istiyor. Bu bir Mi hesabı. Xiaomi bir telefon kullanıyorsanız telefonunuzda açtığınız Mi hesabını burada otomatik olarak görecektir. Eğer başka cihaz kullanıyorsanız da bu ekranda hızlıca bir hesap oluşturabilirsiniz. Evet, hesap bilgilerimi geri getirdi. Sağ üstteki artı butonundan cihaz eklemeye giriyorum. Hemen tarama bölümünde buldu. Eğer burada bulmazsa soldaki sekmeden router'ı seçip cihazınızı burada bulup ilerleyebilirsiniz. Evet, ben zaten şu anda bir ağa bağlıyım. Dolayısıyla tekrar şifre girmeme gerek yok. Sonraki diyorum. Eğer siz bağlı değilseniz veya o an sizden şifre isterse de uzatmak istediğiniz Wi-Fi ağının şifresini girmeniz yeterli.
Evet, bağlantı tamamlandı. Bu ekranda bütün bağladığımız akıllı cihazlarda olduğu gibi koyduğumuz cihazı bir odaya atıyoruz. Burada cihazınıza bir isim verebilirsiniz farklı olarak. Aynı şekilde bu ekranda da aile üyeleriyle cihazın kullanım iznini, yönetim iznini paylaşabilirsiniz. Kurulumumuz tamamlandı. Videonun başında da bahsettiğim gibi cihaz kullanması da kurması da gayet kolay olan bir cihaz. O yüzden çok fazla seçenek ve ayar mevcut değil. Olanlardan hızlıca bahsedeyim. Hemen başta bizi Wi-Fi dolaşım karşılıyor. Wi-Fi dolaşım şu demek. Evinizde var olan Wi-Fi ağının adıyla Extender'ın yayacağı Wi-Fi ağının adı aynı oluyor. Dolayısıyla siz modeminizden uzaklaşıp Extender'a yaklaştığınızda telefonunuz ya da bilgisayarınız otomatikman Extender'a bağlanıyor ve siz bunun farkına varmıyorsunuz. Bu kapalı olduğunda ise Extender'ın yaydığı Wi-Fi ağının adını ve şifresini değiştirebiliyorsunuz. Yazdıktan sonra tamam dediğinizde ise bir yeniden başlayıp yeni ismiyle ve şifresiyle kullanıma hazır hale geliyor. Hemen alt kısımda da bağlı cihaz bilgisi var. Burada da e, Mi Wi-Fi Range Extender'a hangi cihazların bağlı olduğunu listeleyebilirsiniz. Sağ üstteki butondan da yazılım güncellemeleri vesaire buradan yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla ayar yok ama fişe takıp direkt kullanabileceğiniz bir ürün. Kurulumumuz tamamlandı.
Bu videomuzda Mi Wi-Fi Range Extender Pro'yu inceledik ve kurulumunu gerçekleştirdik. Bunun gibi birçok ürünle alakalı içerik oluşturmaya devam edeceğiz. Takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.